Herkese merhaba, ben Miray. Sayfama hoş geldin. Bu sayfa benim de hala içinde olduğum bir dönüşüm alanı. Sadece bir danışmanın hesabı değil aslında ya da yurt dışında yaşayan bir göçmenin, bir girişimcinin hesabı da değil. Evet, bunların hepsi belki de bende var ama benim de içinde olduğum bir dönüşüm var. Ve bu dönüşümü birlikte paylaşmak ve elbette ki danışmanlık yetkinliklerimle birlikte sana da rehber olmak için burada varım. Yıllardır edindiğim tecrübe ve yüzlerce danışmanlık seansının ardından sana şunu söyleyebilirim. Yurt dışına çıkmadan, kariyerini değiştirmeden, hatta herhangi bir vize formunu bile doldurmadan önce kendine sorman gereken bazı sorular var. Ve elbette kendini tanıman gerekiyor. İşte ben de seninle birlikte o soruları sormak için, o soruları cevaplarken sana rehber olmak için buradayım. Çünkü biliyorum ki doğru iletişim ve doğru yolculuk önce kendinde başlar. Ve o hep aradığın yön var ya, kendini tanımadan bulunmuyor. Tekrar sayfama hoş geldin. Sen de kendini tanıma yolculuğuna hazırsan yorumlara hazırım yaz. Senin için hazırladığım kendini tanımana yardımcı olacak on iki sorudan oluşan kitapçığı seninle paylaşayım.